Arkadaşlar, bu videoda sizlere Giresun Üniversitesi Bilgi Yönetim Sistemi üzerinden kayıt yenileme ders seçme işlemleri nasıl yapılır onu anlatacağız. Öncelikle sistemimize erişmek için ubs.giresun.edu.tr adresini tarayıcımıza yazıyoruz. Daha sonra gelen ekranda kullanıcı adımızı ve şifremizi yazarak bu ana menüye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere şurada yer alan kayıt yenileme ders seçme işlemlerine bir kere tıklamamız yeterlidir. Açılan pencerede gördüğünüz gibi sizin iletişim bilgileriniz yer almakta. Eğer bu bilgilerden herhangi bir tanesini değiştireceksek bu değişikliği yapıyoruz. Değişiklik yapmayacaksak değişiklikleri kaydet butonuna tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Karşımıza gelen bu ekranda açılan dersler sekmesini bizim görmemiz lazım öncelikle. Burada açılan dersler sekmesine tıklayarak açılan dersler sekmesinin yüklenmesini bekliyoruz. Açılan dersler sekmesi yüklendikten sonra buradaki derslerimize bakıyoruz. Eğer seçmeli ders grubumuz altındaki seçmeli derslerimiz açılmamışsa onu buradaki artı butonuna tıklayarak açılmasını sağlıyoruz. Daha sonra buradaki tüm derslerimizi tik atarak hepsini seçiyoruz arkadaşlar tek tek. Bunun tabii ki yüklenmesi biraz daha uzun sürebilir. Gördüğünüz gibi tüm derslere mavi tik, mavi arka planda beyaz tik koyduktan sonra yanlarına tıklayarak buradaki derslerimizi seçmiş oluyoruz. Eğer siz birinci sınıf öğrencimizseniz zaten döneminizde açılan tüm dersleri alacaksınız. Yok iki veya daha üstü sınıf öğrencilerimizseniz, eğer bir önceki yılda başarısız olduğunuz herhangi bir sebeple, ister devamsızlık isterse normal bir başarısızlık olsun, başarısız olduğunuz bir ders varsa bunu da burada ne yapmanız lazım? Seçmemiz lazım. Daha sonra bu tikleri koyduktan sonra seçilenleri ekle butonuna tıklıyoruz.
Daha sonra çıkan bu pencerede arkadaşlar derslerinizin listesi liste halinde gözükecek, derslerin kodları. Burada bu seçilenleri ekleyip isteyip istemediğinizi soracak. Buna evet'i tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere artık derslerimiz danışman onayına gönderildi. Derslerimizin karşısında ekleme onayı bekliyor yazısını görebilirsiniz. Aynı zamanda kayıtlama aşamasının karşısında da danışman inceleme ibaresini görebilirsiniz. Bundan sonra danışmanlarınız derslerinizi inceleyecek ve onay verirlerse kayıtlanma aşaması kısmında kayıt tamamlandı yazacaktır. Yeni dönemde hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.